Otomobil üretebilirizin bir örneğiydi. Hürkuşlar, Hürjetler bizim uçak üretebileceğimizin örnekleri olarak karşımıza çıkıyor. Sadece şu var, Teknofest bize şunu öğretiyor. Denemeden gücünüzün neye yettiğini bilemezsiniz. Şimdi deneme zamanı diyor. Türkiye Cumhuriyeti artık kabına her alanda sığmaz hale geliyor. Çünkü artık deniyoruz.
Ve gençlerimizi, vatandaşlarımızı da orada Kızıl Elma'yla, Milli Muharip Uçak Kaan'la, Bayraktar'la, Hürkuş'la, Hürjet'le, Atak'la, Anka'yla buluşturuyoruz. Ve büyük bir gurur duyuyorlar onlar da. Teknofest'te yıllardır görev yapan bir kardeşiniz olarak söylüyorum. O coşkuyu da çok yakından biliyorum, çok yakından yaşıyorum. Hakikaten çok büyük fırsat ve biz de son yıllarda özellikle savunma sanayinde de müthiş bir atılım içerisindeyiz. Bunu da söylemek lazım.
Savunma sanayinde geldiğimiz güç %70 seviyesine ulaştı. Bir uçak üretmenin karşılığı şudur: teknolojide nereye geldiğinizi gösterir. O yüzden biz aslında heyecanla milli uçağımızın göklerde süzülmesini bekliyoruz ki teknolojide nereye geldiğimizi görelim artık.
Bu arada klasik otomobiller de yerlerini aldı. 100 klasik otomobil geçiş yapıyor. Onlar 29 Ekim'de, 30 Ağustos'ta ve 23 Nisan kortejlerinde de olmazsa olmazlar. Bir tarih geçiyor. Tören komutanımız 58. Topçu Tugay Komutanı Tuğgeneral Abdullah Katırcı'yı şu anda kortejin en ucunda görüyoruz. Kortejimiz Ayrancı'daki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden Cumhuriyet Müzesi'ne doğru, birinci meclise, ikinci meclise doğru Zafer Anıtı, Zafer Anıtı'nın hemen yanındaki Zafer Anıtı Ankara'nın simgesidir. Başkent Ankara'ya geldiğinizde Zafer Anıtı'nı Ulus'ta görürsünüz. Hemen yanı başında birinci meclis ve ikinci Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Cumhuriyet Müzesi'ni orada görme şansına sahip. Şimdi 1919'a gidelim, Mayıs 1919'a gidelim. Atatürk vatanı kurtarmak için yola çıktığında aslında o anın şartlarına baktığımızda çok karamsar bir tablo vardı, onu görüyoruz. Halk yorgundu, bitap düşmüş durumda, vatan toprağının her yeri işgal edilmiş, ordular da dağıtılmış durumda. Fakat Atatürk nereye gittiyse Türk milleti onu bağrına bastı. Sizce Atatürk böyle durumdaki bir millete ya istiklal ya ölüm şiarını nasıl benimsetmiş olabilir?
Öncelikle çok haklısınız. Bayıp 150 bin esir elimize, geriye kırık dökük bir yapı kalmıştı. Şimdi bütün bunlar olabilir. Her devletin başına bir savaş yorgunluğu, her milletin başına bir savaş bıkkınlığı gelebilir. Bunlar normal. Fakat bizi etkileyen daha başka bir faktör vardı.
Düşününüz ki Anadolu 1071'de Türkler tarafından fethedildikten sonra bazı şehirlerimiz kısa bir Moğol saldırısını dışarı çıkarsak bazı şehirlerimiz düşman ayağı görmemişti. İzmir nereden baksanız 600 yıldır düşman ayağı görmemişti. Bursa düşman ayağı görmemiş. İstanbul 465 yıl sonra düşmanla tanışıyordu. Anadolu'nun pek çok vilayeti.
Bağrına bastı. Sizce Atatürk böyle durumdaki bir millete ya istiklal ya ölüm şiarını nasıl benimsetmiş olabilir?
Öncelikle çok haklısınız. Şehirlerimiz kısa bir Moğol saldırısını dışarı çıkarsak bazı şehirlerimiz düşman ayağı görmemişti. İzmir nereden baksanız 600 yıldır düşman ayağı görmemişti. Bursa düşman ayağı görmemiş. İstanbul 465